Merhaba arkadaşlar. Ee, bu derste size vertebral kolonun B T ve M R anatomisinden bahsediyor olacağım. Ee, dersi üç bölümde anlatacağım. Ee, dolayısıyla bu dersle ilgili üç tane video kaydı bulacaksınız. Ee, vertebral kolon e, yukarıdan aşağıya doğru servikal, torakal, lomber, sakral ve e, koksigeal vertebralardan e, oluşuyor. En üstte e, servikal vertebralar yer alıyor. yedi tane servikal vertebramız bulunuyor. E, bunun altında e, göğüs boşluğu düzeyinde e, torakal vertebralar var. E, bunlar on iki adet. E, batında, e, sırtta e, lomber vertebralarımız bulunuyor. Lomber vertebralar beş adet. E, bunu e, takiben pelvis düzeyinde e, sakral vertebralar ve e, onu da takip eden e, koksiksler bulunuyor. Sakral vertebralarımız beş tane, koksikslerin sayısı e, genelde dört ama üç ila beş arasında sayıları değişebiliyor. E, şimdi e, bunlar tabii hatırlatma bilgileri hepsi. Aslında geçen seneki derslerde e, bunlar e, anlatılmıştı. E, daha doğrusu e, slaytlarla paylaşılmıştı. E, vertebranın temel e, bölümlerini hatırlatayım öncelikle size. E, vertebranın önde şu şekilde bir korpusu var. E, korpusundan arkaya doğru çıkan, bakın şu yeşille renklendirilmiş alanlar şeklinde gördüğümüz bacaklar pediküllere karşılık geliyor. Yanlarda böyle kanat şeklinde açılan kısımları transvers prosesler. E, vertebraların üstteki ve alttaki vertebrayla eklem yapan bir takım çıkıntıları var. Üstte iki tane, bunların altında, burada tam çıkmıyor ama şu aşağıya doğru sarkan kısım, altta iki tane olmak üzere toplamda dört tane artiküler proses var. Ee, arkadaki bacaklar, şu birleşen e, mor renkle e, taranmış olan bacaklara lamina deniyor ve bunlar da arkada birleşerek şu arkadaki çıkıntıyı, yani spinöz prosesi oluşturuyorlar. E, vertebranın ortasında da şöyle bir kanal yer alıyor. E, bu kanala da e, vertebral foramen veya spinal kanal deniyor. İçerisinden de e, sinir kökleri ve spinal kord geçiyor. Şimdi yandan bakacak olursak e, vertebraya e, üst üste iki tane vertebra var burada görüyorsunuz. Şu alan, e, gri ile taralı alan vertebranın korpusu.
E, burası e, vertebranın korpusunun hemen arkasından o çıkan e, bacaklar yani pediküllere karşılık geliyor. Yanlara doğru açılan kanatlar transvers prosesti demiştik. E, görüyorsunuz iki tane vertebra arasında böyle bir yastıkçık var. Bu vertebraların birbirlerine sürtünmesini e, azaltıyor. Hem de e, ağırlığı eşit olarak e, dağıtmaya e, yarıyor. E, bu yastıkçıklara da intervertebral disk deniyor. Ee, yukarıda ve aşağıda bir üstteki, bakın bir üstteki vertebra ile ve bir alttaki vertebra ile eklem yapan bu çıkıntılara superior ve inferior artiküler prosesler deniliyor. Arkada şurada bir bacak var demiştim. Ee, birleşiyor iki tane sağlı sollu. Bu bacaklar lamina. Arkadaki e, bu çıkıntı ise spinöz proses adını alıyor. Ee, şurada gördüğümüz bu delik, her iki vertebra arasında kalan yanlardaki bu deliklere intervertebral foramen deniliyor. Spinal korddan ayrılan sinir kökleri buradan çıkarak vücutta ilgili bölgeye yol alıyorlar. Burada da vertebral kolon çevresindeki ligamanlar ya, yani bağlar gösterilmiş vaziyette. Burada vertebranın korpusunun tam ortadan ikiye ayrılmış. Bakın şunlar nöral foramenler az önce gösterdiğim iki vertebra arasındaki. Dolayısıyla bu taraf anterior, bu tarafın posterior olduğunu düşünün. E, vertebraların korpusunun anterior kesimini takip eden şu ligamana anterior longitudinal ligaman deniyor. Hemen korpusun arkasını takip eden bu pembe ile renklendirilmiş ligaman ise posterior longitudinal ligaman. Bunun dışında bakın vertebraların şu iç kısmında spinöz proseslerin önlerinde şu mavi alanlar ligamentum flavum olarak isimlendiriliyor. İki spinöz proses arasında da interspinal ligaman var. Bir de en arkada spinöz proseslerin uçları arasında bir ligaman daha bulunuyor. Buna da supraspinöz ligaman deniyor. Evet, şimdi e, bu genel bilgileri aktardıktan sonra gelelim e, servikal vertebralara. Servikal vertebralarla başlayalım. E, servikal vertebralar e, diğer vertebralardan bir takım farklılıkları bulunuyor. Her şeyden önce C bir ve C iki e, tamamen farklılık gösteriyor. Bir de servikal vertebraları diğerlerinden ayıran bazı e, farklar var. Bunlardan bahsedeceğiz. E, şu yukarıda e, solda gördüğünüz e, vertebra C bir vertebra. Bu klasik e, vertebrada olduğu gibi bir korpusa e, sahip değil. Görüyorsunuz bir ön arkı var, bir arka arkı var.
E, yanlarda transvers e, proseslerinin e, superior ve inferior artiküler proseslerinin olduğunu görüyoruz. Yani böyle halka şeklinde bir vertebra, C bir vertebra diğerlerinden farklı olarak ve bir korpusunun da bulunmadığını görüyoruz. C iki vertebrada ise fark şu, e, korpusunun üzerinde şöyle bir çıkıntı var. Bakın burada da görüyorsunuz böyle bir çıkıntı var yukarıya doğru. Bu C bir vertebra ile eklem yapıyor bu çıkıntı. Başınızı şu şekilde çevirmenizi, bu hareketi yapabilmeniz için e, böyle bir eklemin bulunması gerekiyor. E, bu çıkıntıya e, dens veya odontoid proses e, deniliyor. E, şimdi servikal vertebraların tamamında diğer vertebralardan farklı olan e, bir özellik e, şu yanlardaki transvers proseslerin içerisinde şöyle delikler olması. Bu deliklere transvers foramen deniliyor. E, bu deliklerin içerisinden de vertebral arterler e, geçiyor. E, arkada da bakın e, spinöz prosesleri böyle çift e, veya ikiye ayrılmış e, şekilde oluyor e, servikal vertebraların. E, burada da C bir ile C ikinin ilişkisini bakın görüyorsunuz. C bir üstte oturuyor, Atlas e, diğer ismiyle. E, C iki aksis de onun hemen altında yer alıyor ve C bir ile C iki bakın e, odontoid proses ile e, C birin ön arka arasında da bir eklem yapıyor. Ayrıca C birin inferior artiküler prosesi ile C ikinin superior artiküler prosesi arasında da yine bir eklem mevcut. Şimdi gelelim e, kesitsel görüntülerde bu öğrendiğimiz anatomik e, yapıların e, nasıl görüldüğüne. Şimdi burada bakacak olursak bakın şu önde gördüğümüz bu aksiyel kesitlerde bakın C bir düzeyinden geçiyorum. Şu düzeyden geçiyorum. C birin burada baktığım zaman bu gördüğüm parçası anterior arkına, e, bu gördüğüm parça ise posterior arkına karşılık geliyor. Yanda gördüğüm şu kanat diğer vertebralara göre çok daha güdük şeklinde, daha küçük kanatlar şeklinde gördüğüm bu çıkıntılar transvers prosesleri, e, transvers prosesi sağda ve solda şu şekilde görüyorsunuz C bir vertebranın ve bu transvers proses içerisinde de az önce bahsettiğimiz delik yani transvers forameni şurada da bakın aynı şekilde böyle bir e, kemiğin içerisinde bir delik zımba şeklinde görüyorum. Bu gördüğüm e, yüzler şunlar e, superior artiküler fasetleri yani e, C birin üzerinde e, oksipital kemik zaten üzerine oturuyor. Oksipital kemiğin kondilleriyle C bir bur- buradaki eklem yüzeyiyle e, ilişkileniyor.
E, superior artiküler fasetleriyle eklem yapıyor. Şurada ortada bakın C birin içerisinde anterior arkının hemen arkasında gördüğüm bu ovoid şekilli yapıda C iki vertebraya ait şurada gördüğüm yukarı doğru parmak gibi uzanan C iki vertebranın odontoid prosesine ait odontoid prosesi veya diğer adıyla densi de biz bu şekilde C birin ön arkının hemen arkasında izliyoruz. Burada ikisi arasında da bakın arkla odontoid prosesi arasında da şöyle bir açıklık var. Bu açıklıkta atlantoaksiyel ekleme karşılık geliyor. Yani atlasla aksis arasındaki eklem. Eklemleri söylerken iki tarafındaki kemiklerin isimleriyle söylememiz gerekiyordu. Bu C iki vertebranın korpusu düzeyinden geçiyor. Şuradan bakın, şu düzeyden geçen bir kesit bu. Odontoid prosesi artık yukarıda bıraktık. Burada korpusunu görüyorum. Ee, yanda e, küçük kanat şeklinde transvers proses ve onun içerisinde şöyle delik şeklinde transvers foramini izliyorum. E, korpustan devam eden bacak pediküldü. Burada pedikülü görüyorum. Arkaya doğru uzanan bacak laminaydı. Laminasını izliyorum. Şu arkadaki çıkıntı da spinöz prosese karşılık geliyor. Onu görmekteyiz. E, burada bakın korpus daha aşağıdayım. C üç vertebra düzeyindeyim. Korpusu, pedinkülünü görüyorum. Ee, yanda transvers prosesini ve onun içerisindeki transvers foramini izliyorum. Ee, arkadaki bacaklar laminaydı. Laminayı da bu şekilde görüyorum. Bakın bu da vertebraların ortasındaki o e, içinden spinal kordun ve sinirlerin geçtiği vertebral foramen dediğimiz ortadaki boşluk veya ortadaki delik e, vertebral foramene karşılık geliyor. Şimdi birazcık daha aşağıdayım. Kabaca şu düzeyden geçiyorum. Bakın vertebranın korpusunu bitirdim. Burası şöyle C üç C dört e, intervertebral disk aralığı düzeyindeyim. Şimdi burada bakacak olursam şu vertebranın kısmen korpusu, kemikleri bakın böyle bembeyaz görüyorum ama onun ortasında böyle daha düşük e, dansiteli, yani daha gri gördüğüm bir alan var. Bunu gri olarak görmemin sebebi bu düzeyde ben aslında intervertebral diskten geçiyorum. İşte o intervertebral diski de bu şekilde daha düşük dansiteli bir alan olarak görüyorum. Şimdi şurada intervertebral disk etrafında e, kısmen e, korpusun e, bazı kısımları da bu kesitte kesit alanına girmiş olarak izleniyor. Bakın burada normalde, şunu bir geri alacağım. Burada normalde ne olması gerekiyordu? Pedikül olması gerekiyordu. Kemik dansitesinde şuradaki bacak olması gerekiyordu ama burada o bacağı görmüyorum. Neden görmüyorum? Çünkü pedikülün altındayım. Burada bakın bu intervertebral foramen düzeyinden e, geçiyorum. Dolayısıyla o forameni, buradaki bu deliği, bu boşluğu böyle kemiksiz bir alan şeklinde, yani intervertebral foramen veya nöral forameni bu şekilde bir boşluk olarak izliyorum.
Ee, burada bakın iki tane parça var. Şu öndeki parça e, alttaki vertebranın yukarı doğru uzanan superior artiküler prosesi. Arkadaki parça ise bir üstteki vertebranın aşağıya doğru uzanan inferior artiküler prosesine karşılık geliyor. Yani bu önde çıkan alttaki vertebranın superior artiküler prosesi. Bunları karıştırmayalım, aklımızda kalsın. Şu arkadaki ise inferior artiküler prosesi bir üstteki vertebranın. Bu şekilde birbirleri üzerine oturarak kilitleniyorlar vertebralar. Burada baktığım zaman bu iki e, proses arasında, iki çıkıntı arasında kalan şu boşluk da faset ekleme, yani bunların arasındaki e, eklem aralığına karşılık geliyor. Bakın burada laminasını görüyorum. Vertebranın arkadaki o bacağı demiştik. Onun da arkasında iki lamina birleştikten sonra arkaya doğru uzanan çıkıntıysa spinöz prosesi oluşturuyor. Yine ortadaki şu e, kanal şeklinde gördüğüm alan, bu taralı alansa vertebral foramen veya spinal kanal olarak isimlendiriliyor. Şimdi burada e, sagital plandaki görüntüsü, B T rekonstrüksiyon görüntüsünü izliyorsunuz. Şurada e, vertebraları e, numaralandıracak olursam, bakın C birin bir korpusu yoktu hatırlayın. Hepsinin bir korpusu var. C birin bir korpusu yok. Nesi vardı? Önde ve arkada e, anterior ve posterior arkları vardı. O yüzden onu böyle küçük e, şey ovoid e, parçalar şeklinde görüyorum C bir hemen kafa tabanının altında. C ikiyi ayırt ediyorum. Neden? Çünkü üzerinde kocaman bir dens var. Diğer vertebra korpuslarından daha farklı yukarı doğru böyle parmak gibi uzanan bir kısmı var. Dolayısıyla bunu C iki diyorum. Daha sonra üç, dört, beş, altı, yedi diye saymak mümkün oluyor. Şurada baktığımda şu gördüğüm parçalar vertebranın korpusu. Arkadaki şu görülen parçalarsa spinöz proseslerine karşılık geliyor. Burası C birin anterior arkı. Burası C birin posterior arkı. Bu C ikinin odontoid prosesi. Az önce söylediklerimizi tekrar etmiş oluyoruz böylece. Şu arkada gördüklerimizde iki, üç, dört, beş, altı, yedinin spinöz proseslerine, proseslerine karşılık geliyor. Şu iç aralarında bu korpusla spinöz proseslerin arasında kalan bu boşlukta az önce gördüğümüz vertebranın ortasında yer alan ve içerisinden spinal kordun ve sinirlerin geçtiği spinal kanalı gösteriyor. Burada bakın C beş ile C altının arasında diğer bütün vertebraların arasında olduğu gibi şöyle bir hipodens alan var. İşte bu alanda C beş C altı intervertebral diskini gösteriyor bize. Veya şuraya bakacak olursam şurası C altı C yedi intervertebral diski diye söylemem gerekiyor.
Bu yine sagital planda ama biraz daha lateralden geçen bir kesit. Yine şurada C biri görüyorum. Daha sonra diğer vertebraları böyle aşağı doğru ilerlediklerini görüyorum. Bakın şurada yukarıdaki şu kemik, şu oksipital kemik kafa tabanındaki. Bu C bir ile C iki arasında kalan e, eklem C bir ile, ile e, oksipital e, kemiğin kondili arasındaki e, eklemi şurada izliyorum. Şunu bir kaldırayım. Bakın şöyle incecik bir çizgi şeklinde görüyorum. E, burada bakın e, bir üstteki vertebranın inferior artiküler prosesi bu. Bu da bir alttaki vertebranın superior artiküler prosesi. Superior artiküler prosesin önde, inferior artiküler prosesin üstteki vertebranın inferior artiküler prosesinin arkada olduğunu dikkati çekiyorum. Bunların ikisinin arasında kalan şurada gördüğüm böyle ince çizgi şeklinde izlediğim alanlarda e, faset eklemleri, faset eklem aralıklarına karşılık geliyor. Yine bakın bu bu vertebranın inferior artiküler prosesi. Bu da bir alttaki vertebranın superior artiküler prosesi. Bir de bakın vertebraların arasında şöyle zımba şeklinde delikler var. Bunlar hani kesite göre bazıları tam çıkmış, bazıları kısmen çıkmış ama şu aşağıda daha bir kaldırayım. Şöyle tam çıktığını görüyorum. Bu deliklerde az önce gördüğümüz intervertebral veya nöral foramenlere karşılık geliyor. Bu da koronal plandaki görüntü. Yine bakın C biri böyle her iki tarafta lateral massalarını görüyorum. Ve arasında da şurada C ikiyi ve üzerinde onun korpusunun üzerine oturan C birin e, bu e, lateral massa dediğimiz kısımları arasında e, kalan odontoid prosesini izliyorum. Buradan sonra şu C biri, C ikiyi yerleştirdikten sonra diğerlerini üç, dört, beş, altı, yedi diye numaralandırmak mümkün. Aralarda da bakın şöyle intervertebral disklerini ve vert kutu şeklinde de şöyle vertebraların korpuslarını izliyorum. Şimdi M R'da bakacak olursak burada e, spinal kanalın içerisindeki spinal kordu M R'ın rezolüsyonu çok daha iyi olduğu için net bir şekilde görüyorum. B T'de bunu net olarak ayırt edemiyorduk. E, burada bakın şu C birin ön arkı, C birin e, posterior arkı, C birin anterior arkı, posterior arkı e, ve burada C iki ve üzerindeki yukarı doğru uzayan parmak şeklindeki e, odontoid prosesini görüyorum. Burada e, şu kutu gibi gördüğüm e, kısımlar yine vertebraların korpusları, şu arkada uzanan kısımlarda spinöz prosesleri bakın. E, bu düzeyde gördüğüm e, şu daha koyu koyu e, izlediğim alanlar iki vertebranın korpusu arasındaki mesela bu düzey C üç C dört intervertebral diski olarak e, isimlendirilmesi gerekiyor.
Şimdi şu vertebra korpusunun önünde siyah bir çizgi, siyah bir kalemle çizilmiş gibi görülen bu yapı, bakın şöyle siyah, simsiyah izliyoruz. Bu anterior longitudinal ligaman. E, vertebraların korpusunun posteriorunu takip eden siyah kalemle çizilmiş gibi gördüğüm bu çizgi ise posterior longitudinal ligamana karşılık geliyor. Şuralarda e, bu şunlar spinöz proseslerdi. Bunların arasında gördüğüm şu siyah e, bant şeklinde izlediğim ligamanlar ligamentum flavumlar. Arkada bu spinöz proseslerin uçlarını takip eden çizgi ise e, supraspinöz ligamentler. Şimdi aksiyel plandaki görüntülerde M R'a geçtik bu arada farkındaysanız. M R'daki e, görüntülerinde e, vertebranın anatomisine bakalım. Burası e, C bir düzeyi, C birin anterior arkını görüyorum. Kemiği şöyle. E, şurada e, C birin anterior arkının hemen arkasında gördüğüm bu yuvarlak yapı C ikinin alttaki C iki vertebranın odontoid prosesi. Arkada posterior arkı var. Yanlarda o küçük güdük şeklindeki kanat şeklinde gördüğüm kısımlar transvers prosesiydi demiştik. Bakın bu tarafta da transvers proses içerisindeki transvers foramenini görüyorum. Şurası transvers foramen. Bir de onun içinde böyle daha siyah, sinyalsiz olarak izlediğimde az önce söylemiştim bu transvers foramenlerin içinden vertebral arter geçer diye. İşte o şu içinde gördüğüm bu siyah sinyalsiz olarak izlenen alanlarda vertebral artere karşılık geliyor. Burası e, C bir e, vertebranın e, vertebral forameni ve e, vertebral foramenin içerisinde de şu etrafında B O S e, dansitesini görüyoruz. T iki ağırlıklı bir görüntü bu. B O S parlamış, beyaz gözükmüş ve içerisinde de spinal kordun yer aldığını izliyoruz. Şimdi birazcık daha aşağıdan geçen bir kesit. Burada korpusu görüyorum. E, vertebranın şurası pedinkülü, e, şu kısım e, transvers prosesi ve transfer, burada da burada da transvers prosesin içerisindeki transvers forameni ve içindeki bakın vertebral sinyalsiz daha siyah gördüğüm alanda e, vertebral forameni temsil ediyor. E, spinal kanal içerisinde de spinal kordu izliyorum. Birazcık daha aşağıdan geçen bir kesit. Korpusu vertebranın. Bakın şurası pedikül, transvers proses. Şu arkada laminayı görüyorum. Arkada da bifid görünümdeki spinöz prosesi izliyorum.
Bakın şurada önde o siyah bir alan var anterior longitudinal ligamana. Şuradaki siyah yapıda posterior longitudinal ligamana karşılık geliyor. Şu laminanın hemen içinde gördüğüm bu siyah bant şeklindeki yapıda ligamentum flavum'u temsil ediyor. Ortada yine spinal kanal içerisinde spinal kordu izliyorum. Şimdi bu birazcık daha aşağıdan geçen bir kesit. Ee, burada artık bakın e, kemiğin sinyali değil de daha e, düşük sinyalli bir alana geldim. Dolayısıyla intervertebral disk düzeyine geldiğimi anlıyorum. Burada bakın şurada pedikülü görmüyorum. Burada bir kemik yok. Tam tersi burada bir boşluk var ve buradan çıkan siniri görüyorum. Dolayısıyla burada intervertebral foramende olduğumu e, anlıyorum. Şu arkada laminayı görüyorum. Şöyle iki taraflı bakın. Sağlı sollu lamina duruyor. Ee, ve laminanın hemen komşuluğunda da şu siyah bant şeklindeki yapı az önce bahsetmiştim. Ligamentum flavum'a karşılık geliyor. Burada e, az önce B T'de karşılığını gördüğümüz e, superior artiküler prosesini görüyoruz. Alttaki vertebranın ve onun arkasında da üstteki vertebranın inferior artiküler prosesi yer alıyor. Ve bunların arasındaki bu boşluk da, yani şurada şöyle daha hipointens, yani daha e, gri, koyu gri çıkan alanda faset ekleme, e, faset eklemi temsil ediyor. E, yine spinal kanal içerisinde de spinal kordu izliyoruz. Evet, e, bu dersin ilk bölümü burada bitti. Kısa bir aradan sonra ikinci bölümle devam edeceğiz. E, ikinci bölümde buluşmak üzere.